Düzgünce seyreder. Evet, okullar açılıyor. Okullara başlangıç için başta bir tıraşla başladık. Mert, keyfin nasıl?
İyi.
Saçlar gidiyor, tıraş oluyorsun. Pazartesi okul başlayacak. Bayağı uzamış saçları. Acı var mı acı? Ağrı falan bir şey var mı oğlum?
Yok.
Ha, keyfin iyi.
İyi.
Tıraş olmayı seviyor musun?
Evet.
Ha. Lan ben küçükken çok sevmezdim tıraş olmayı ya. Hele özellikle bu makinenin sesinden çok rahatsız olurdum. Çok rahatsız ederdi. Sen nasıl, sen rahatsız oluyor musun?
Yok, hiç olmuyorum.
Lan diyordum kafamı söksünler yerinden. Ondan sonra tıraş koltuğuna koysunlar. Sonra tıraş etsinler kafamı öyle. Sonra tekrar kafamı koysunlar diyordum, biliyor musun?
Onu nasıl olur?
Öyle olmaz değil mi?